Rüyada mendil görmek tabiri ve rüya yorumu ne anlama gelir?
Rüyada gördüklerinizin hepsinin cevabı.
Ne demektir rüyada mendil görmek? Rüya sahibinin çevresindeki en has kişi ile açıklanır.
Rüyalarınız ve siz.
Rüya sahibini seven, ona güvenen, yaptıklarına inanan ve her zaman arkasında duran bir insan olduğuna, kendisini katıksız, candan, içten ve samimi duygularla sevdiğine, zor günlerinde gözyaşını sildiğine, ekmeksiz kaldığında ekmeğinden, parasız kaldığında parasından veren birine tabir edilir.
Rüya tabirleri. Rüya yorumu. Rüyalarınız. Görmüş olduğunuz rüyaların cevabı.
Rüyada mendil görmek yoldaş olarak da tabir edilir. Rüyada mendil görmek rüya yorumuna iyi ya da kötü bir beğeni, bir de yorum yapmayı, kanalımıza da abone olmayı unutmayınız.
Rüyada gördüklerinizin hepsinin Rüyalarınız ve siz.
Görmüş olduğunuz rüyanızın size hayırlara vesile olması dileğiyle bir başka rüya yorumunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Rüya tabirleri.